Yengeç erkekleri aşktan sıkıldığını hangi hareketleriyle belli ederler? Sevgili yengeçler, tavırları nasıldır?
He. Duymazlar.
Nasıl?
Duymazlar. Daha çok annelerine gitmeye başlarlar. Daha çok zaman ayır, az zaman ayırırlar. E, daha çok ailesiyle birlikte olmak ister. Çok yengeç erkeğiyle evli olan kadınlar var. E, bu ara diyor e, eşim diyor mesela altı aydır diyor bir yeni adet getir çıkardı. İşten çıkıyor, önce annesine uğruyor. Demek evliliğinde sorun var Adil. Bu senin sorunun aslında. Dertleşmek için ailesine gidiyor.
Evet.
Hani yani en yakın sır çıkmayacak olan annesidir. Yengeç erkeği çünkü annesinden sır çıkmayacağını inanmıştır. Annesi dedikoducu bile olsa o onun annesidir.
Evet. Evet.
O yüzden karısıyla en mahrem şeylerini gidip annesinden akıl alır. O zaman ben derim ki annesiyle çok ilişkisi arttığına göre seninle ilişkisi kopmuş. Sizin aranızda bir sorun var. Ha.
Şimdi burada çok hassas bir konu var.
Ha.
Gittikçe bu konuda bilinç artıyor ama yakın çevrem tarafından evliliğimle ilgili yönlendirildim ama zarar gördüm diyen insanlar var.
Ha. Ha.
Çünkü akrabalar sizi objektif bir şekilde yönlendiremezler. Dolayısıyla dışarıdan profesyonel şekilde fikir almanız daha iyi olabilir sizin için. Ya da yakın çevrenizden olmayan biri olsun. Evet. İlla bir uzmana gidemiyorsanız. Ama yakın akrabalar ya sizi korumak ister, ya yanlış yönlendirir, ya da kendilerinin travmaları vardır. Boşanma yaşamışlardır, nefret ediyorlardır karşı cinsten. Sizi yanlış yönlendirirler. Bunun için söylüyorum biliyor musun? Bana binlerce mesaj geliyor. Kız arkadaşlarımdan aldığım tavsiyelerle ilişkim berbat oldu. Ayrıldım.
Ha.
İşte onlar bana hep gaza getirdiler. Yaz kızım şunu yap bunu yap falan. Adam beni terk etti gitti diyenler var. Çünkü onlar objektif olamazlar size karşı. Yakın çevreniz yanlış yönlendirebilir. Lütfen dışarıdan bir fikir alın. Objektif olan biri olsun.
Şey, e, Adil'e katılıyorum.
Profesyonel ve emin ellere teslim etmek kendini daha iyi tabii ki.
Bir de Adil şunu eklemek istiyorum. Anneden e, yardım almak yanlış bir şey.
Evet.
Anne zaten ya gelinine bir şeyden kırıktır ya bir sorun çıkmıştır. Hiçbir kayınvalide e, eğer oğluyla gelini arasında bir şey varsa gelini tutmaz. Çok azdır bir.
Objektif olamazlar değil mi?
Şöyle aslında hem objektif
Olamazlar kesinlikle.
Objektif olamaz.
Evet.
olamazlar hem de e, yani bir uzman uzman gözüyle yaklaşamazlar.
Kadının da istemiyor.
Uzman gözüyle
Şey,
Ka- Nur, kadının da annesinden bir şey sorması sakıncalı.
yaklaşmak lazım böyle durumlarda.
O da kızını koruyor.
sen objektif bir kayınvalide olabilir misin?
Ha?
Sen objektif bir kayınvalide olabilir misin? Sence kolay mı kayınvalide olup objektif olmak?
Olu-
Ama şimdi ben şöyle söyleyeyim bir dakika.
Hı.
Yani ben her zaman e, şunu çok önemserim. Yaşamadığın bir şeyi hissedemezsin.
Hı hı.
Evet.
Evli olmadan evlilik hakkında konuşamazsın.
Gibi.
Çocuk sahibi olmadan çocuk hakkında bir fikir yürütemezsin.
Doğru.
Çünkü neden? O duyguyu yaşamamışsın daha, tatmamışsın, bilmiyorsun. Çok affedersiniz derler ya hani bekar olana kadın boşamak çok kolaydır diye.
Ha, evet.
Dolayısıyla ben şu anda kayınvalide olmadığım için kayınvalideliğin ne demek olduğunu bilemem. Ancak empati yapabilirim.
Empati yaptığımda da şu ortaya çıkıyor. Evet, çocuk doğuruyorsun, büyütüyorsun, yetiştiriyorsun. Ya gerçekten kötü bir gelin karşına çıkarsa o çocuğu senden alıp koparıyor.
Evet.
Evet, orada bir denge var, hassas bir denge var. O yüzden bilmiyorum yani, bilmediğim bir duygu hakkında da
Zor bir iş, zor bir iş, zor bir iş.
Zor,
konuşamayacağım.
Hassas bir denge var orada.
çok zor bir şey. Bayağı.
Şimdi balıklar çok kızmışlar bana. Nur abla balıkları çok az konuşuyorsun diye. Olur mu canlarım, niye az konuşalım?
Peki.
Bak balıklara geldi sıra şimdi. Balık kadını hangi hareketleriyle karşısındakinden etkilendiğini hissettirir? Bir de ne olur biraz balıkları anlatın demişler.
Peki.
Balık kadınlarını.
Şimdi balık kadınların şöyle bir özelliği vardır. Erkeği dinler, dinlemeyi sever. Kendi hayallerine uygun mu diye ölçer. Eve geldiği zaman bütün erkek o kişiyle konuşmalarını evde kafasından ikinci, üçüncü defa tekrarlar. Ben şunu yapmıştım, o bana şöyle baktı. Tam bardağa uzanacaktım, hemen şey kolamı koy ya da neyse işte koydu. Ondan sonra bana ilgi gösteriyor. Kendi içinden test ettikten sonra o ilişkiye onay verir.
Hı hı.
Ama böyle karşılaşıp böyle bir yerde otururken her konuşmanın bir versiyonunu kendi içinde tekrar tekrar e, test, test eder. O yüzden e, balık erkek kadınını mutlu etmek hem çok kolay hem de çok zordur. Çünkü içeriye geriye döndüğü zaman, böyle return yaptığı zaman şöyle düşünür.
Return, evet.
Ondan sonra <laughs>
Evet, onu tercüme edeyim mi? Tercümanım ya ben.
<laughs>
İçine döndüğü zaman dedi.
içine de iç,
Konuğumuz içine döndüğü zaman dedi. Ee, şu an İngilizceden simultane tercüme yapıyorum.
Return.
ona der ki kendi içinde hani e, televizyon izler, izliyormuş gibi gözükür.
Evet.
Bütün gün o konuşulan konular kafasından böyle geçer, satır satır satır. Onayladığı zaman yaşıyor.
Hepsini tekrar yaşıyor diyorsun.
Her şeyi üç kere beş kere yaşıyor.
Ama heh, yeri gelmişken balık kadını ile ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Ha.
Canlar, çok papatyan var balık burcundan. Erkeklerin duygusal zekası bizim cinsimizde, bizim duygusal zekamız kadın kadar yüksek olamaz. Bizde maalesef öyle bir yaratıcılık bize bahşedilmemiş. Bazı kadınlar, en çok da balık burcunu görüyorum. Papatyalar yazıyor bana. Beni anlasın Adil Bey diyor bak.
Anlasın.
Bak kadınlardan en çok duyduğumuz o.
Anam o da
Ben söylemeyeyim. Bak siz ekran başındakiler bunu bilecekler.
Borular.
Ben söylemeyeyim Adil Bey, o beni anlasın. Ablacığım yüz yıl beklersin yine anlamaz. Yine anlamaz. Devirler değişir. Tamam mı? Bambaşka bir dönem yaşarız, yine anlamaz. Erkeğe ifade etmeniz lazım. Çok basit bir örnek vereyim yani naçizane. Nedir o ilkokuldaki kitap? Ali topu at. Bak çok basit bir örnek veriyorum.
Evet.
Ali'ye ne diyor? Topu at. Yani neyi atacağını söylüyor. Hatta Ali'ye şeyi bile söylüyorsun. Şu saatte topu at. Erkek böyle bir mekanizma. Erkeğe söylersiniz anlar. İfade edersiniz anlar. Böyle bir, biz böyle varlıklarız. Biz hayatımızı böyle yaşıyoruz. Onun için erkek aleminde şöyle bir şey vardır abi. Erkek olmak çok kolay. Kolay, pratik. iki kere iki dört. Ama kadınların dünyasında bazen iki kere iki beş eder, üç eder. Çünkü duygular işin içine giriyor. Onun için o beni anlasından çıkıyor problemler. Anlamazsan ifade et.
Sen bunu ifade et ama bunu hep söylüyorum bak videolarımda da. Hafif bir gülümsemeyle, hafif böyle bir şeyle ifade ettiğiniz zaman yüz katı verim alırsınız. Adam size on adım atar. Sadece şöyle oluyor. Hem anlamıyor çünkü erkekte öyle bir kapasite yok, biz anlayamıyoruz. Hem de tribe dönüyor olay. Kadın trip atıyor bu sefer, anlamıyor ya. Oysa adam anlayamıyor.
Anlamıyor.
Yani ona söylemediğiniz zaman anlayamıyor. Her şeyi açık açık ifade etmeye çalışın.
Yani açık olmak
Tabii tabii.
Peki bir şey söyleyeceğim.
gerekiyor duygunu anlatırken.
Bu, bu sırtlanlara Ali top attı.
Çok faydası olur.
<laughs> Onu anlamıyorlar mı? Onlar bin bir tane kafalarında.
O zaten mesai harcıyor. Onun derdi anlamak değil.
<laughs> O çok farklı bir şey.
Şimdi, şimdi bir boğa kadınının e, hani bazen biz kadınlar böyle tabak çanak çarparız mutfağa gittiğimizde, ne bileyim bir şey alıp böyle rank diye masaya bırakırız.
Hı. Aman.
Ya da nasılsın iyi misin dendiğinde nasıl gözüküyorsam öyleyim işte. Hani böyle tavırlarımız vardır ya.
<laughs>
Mutsuzluğunu e, kelimelerle dile getirmez ama hareketleri, beden dili onun mutsuz olduğunu o kadar anlatır ki.
Trip.
Özellikle boğa kadını hangi hareketleriyle mutsuz olduğunu hemen hissettirir karşısındakine.
Aa, boğa kadını pek belli etmez. İçinde yaşar her şeyi. Gülümseyerek bakar.
Hı.
Kimsenin moralini bozmak ister. E, istemez, <laughs> ister, istemez asla. Boğa kadını belli etmez. Sadece kendi kendine böyle düşünür düşünür. Biraz karamsarlaşır. O zaman dersin ki sen bir şeye sıkıldın. Yok canım, bir şeye sıkılmadım der.
Açmaz kendini yani.
Açmaz kendini.
Hı.
Yani şöyle, boğada şöyle bir şey var. Kendini çok akıllı görür. Benim derdimi benden başka kimse çözemez der. Dertleşmeyi sevmiyor.
Şuradaki kadın gibi mi? Bir gör- görsel görüyorum şu an ama yeni bir görsel var orada, bilmiyorum.
Ah dur burada.
Onu mu şey yapacağız? Boğa kadını demişken geldi çünkü. Bak kendini açmayan bir kadın var burada.
Yok ama burada bu kadın bariz arkasını dönmüş.
Boğa değil.
Burada bariz bu kadın diyor ki ben mutsuzum diyor zaten. Bunu yani ilişki terapisti olmaya bile gerek yok değil mi bunu anlamak için?
Sevgili Nur, bilmiyorum. Bir şey söyle.
Adam Başak galiba.
Bak burada iletişim kopmuş aralarında.
Kızcağız da yengeç galiba.
Bak bu görsel gelmişken önemli bir bilgi vereyim mi burada?
Ver.
Önemli bir şey var. Arkadaşlar şimdi özellikle bu görsel gelmişken söyleyeyim. İlişkilerde, eşler arasında, evlilikte iletişimi bozan etkenler on madde halinde sizinle paylaşıyorum. Çünkü bu etkenler, bu maddeler iletişim diye bir şey bırakmaz. Bir, dışlanmışlık hissi. Artık ilişkiye ait olmama hissi.
Evet.
İki, eşimin beni önemsemiyor olması. Yani önemsediğini hissettirmeyen bir erkek her kadın için bir kabus. Üç, eskiden kalan soğuk hisler. Eski travmalar, eskiden kalan yaşanmış bazı kötü olaylar iletişimi bozar eğer çözmezseniz. Dört, taleplerin reddedilme hissi. Kadının bazı talepleri var, adam sürekli ilgilenmiyor, hatta dinlemiyor.
Evet.
Ya sonra konuşuruz diyor yıllarca. Beş, sürekli eleştiri, kimse sevmez.
Evet.
Tabii.
Yani insan bir noktada şunu diyor değil mi? E, o zaman niye benimle birliktesin?
Yani şey bile
Sürekli
Evet.
olsa aşkından ölsen bile sürekli eleştirilen bir ortamda durmak istemezsin ya.
eleştiri.
Bu çok normal ve çok doğal bir
Bazı
Hoş, hoş bir şey değil.
şey.
erkekler, bazı erkekler kendinden daha akıllı, daha zeki kadınları hazmedemezler.
Evet.
Evet.
Haz, böyle akıllı, akıllı kadını ço- çoğu erkek sevmiyor.
Taşıyamaz.
Sevmez.
Böyle.
Buradan devam edeyim mi? Sonra mı devam edeyim?
Et, et devam et.
Sonraki beş maddeyi sonra anlatayım istersen.
Et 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 tabii.
Et, et.
Altı, şefkat eksikliği iletişimi bozar.
Yedi, beni artık beğenmiyor duygusu. Kadın için çok gerçekten kabus bir duygu. Sekiz, bana saygı duymuyor artık. Yani saygı bittiği zaman özellikle tartışmalarda gerçekten işiniz zor. Çünkü saygı en önemli şey. Sizi bir arada tutan şeydir.
Doğru.
Dokuz, üstünlük taslama.
Saygı çok önemli.
Yani tartışmalarda konuyu değil de konuyu çözmek değil de sürekli üstünlük duygusu. Ve son madde, sorunların olduğuna bile inanmıyor. Bu da iletişimi bitirir. Yani kadın çok önemli.
Aa, o çok önemli.
Kadın bir şey söylüyor.
O çok önemli.
Adam diyor ki bu problem değil ki diyor.
Çok önemli o.
Yani sizin için sorun olmayan bir şey evlilikte eşiniz için büyük sorun olabilir.
Büyük sorun olabilir.